Ne Mercedes ne Ferrari. Alayına.
Bu aralar geliyor gidiyor. Aldığım ilaçlar beni böyle yapıyor. Gönlünden çıkan kalbim geliyor. Asla
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasına nasret dalı. Yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır, kuz kapanı balım.
Bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Sözümüz var vatan darda. Neredesin, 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 neredesin?
Ben bildiğim yoldan gideyim de isterlerse beni kötü bilsinler.
Bir gülüşün bile yeterdi bana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Kalbim buz gibi benden uzak.
Anlattım derdim.
Motor çok yakıyormuş. Parçası pahalıymış. Demeyeceğim baba. Baba yiğidine bineceğim. Hatta oradın yediği esirgenmezmiş. Tamam.
Sen de her yanında durana kardeş deme lan o zaman. Sana sağır olana sen de dilsiz olacaksın. Benim kitabımda ayıya dayı demek yok oğlum. Ayının da dayının da hamı.
Gözün arkada kalmasın. Ben de senden vazgeçtim.
Bir bakışın yeter, kanarım inan. Ateşle Yanarım her an, sen sevmesen bile severim.
Hayat bize istediğimiz hiçbir şeyi gül oynaya vermedi. Ama sıkıntı yok. Biz de zaten her şeyi söke söke aldık.
It's running and playing a fundamental. I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 killer.
Halim gurbette neler neler görüldü, çok bedeli ödedik.
Durup düşünmem gerekti bazen, boş yere tribini çekemem şahsen. Ay sen çölleri dağları dersen, bırakıp inadı kendine gelsen. Değilim Mecnun olamadım bir kerem.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis tant d'années. J'essaie de faire le vide souvent, son rire, ouais, de faire le tri.
أنا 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 تخرج لسانك لتنطقني.
La ilahe illallah.
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir tenhada tek düşürüp de yiyemediler.
Kafamı kapılarını çal, dün geceden kalmışım sabaha kadar. Yerim inan seni yaradan Allah.
يلا بينا. Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama en geldi zaman.
Yüreğim alev alev yanarken tut elimi, taşırım bu sevdanın seninle her yükünü.
Yazık o kafana yiğidim. Geri geldi anlamadı kaldı sen
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin senin.
Gökyüzünde yıldız çoktur ama ay bir tane.
Yeryüzünde traktör çok ama MF bir tane.
Çek.
Motor çok yakıyormuş. Parçası pahalıymış demeyeceğim baba. Baba yiğidine bineceğim. Hatta oradın yediği esirgenmezmiş. Tamam.
Konforlu olsun da çekmese de olurmuş. Rahat etsin de bir vites düşük gidermiş. Öyle bir şey yok. Performans güç tutkudur. Siz tutkuyu sadece bir bisküvi markası olarak zannettiğiniz için sizin için
We gaan lekker dansen gaan.
Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni orada burada biri.
Halim gurbette neler neler görüldü, çok bedeli ödedik.
Durup düşünmem gerekti bazen, boş yere tribini çekemem şahsen. Ay sen çölleri dağları dersen, bırakıp inadı kendine gelsen. Değilim Mecnun olamadım bir kerem.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma rest.
Deniz abi ne yapıyorsun?
Mutluluk ne kadar derin de kardeşim, ona bakmaya çalışıyorum da 5 senedir bulamadım da. Var mı bir yolunu bilen?
Dumanlı da bozkır dağları dumanlı. Sevmiş sevmiş alamamış zaman.